Merhaba arkadaşlar, bugünkü konum utangaçlıktan kurtulma yolları. Evet, özlemişim video çekmeyi. Hemen başlayalım. Birden. Öncelikle utangaçlığı yenmek sandığınızdan çok daha kolay. Söyleyeyim. Çok daha kolay demeyeyim, çok daha basit diyeyim. Siz anlarsınız. Basit çünkü utangaçlık aslında sizde olan bir şey değil. Etkenlerin sizde yarattığı bir tepki. O yüzden şimdi göreceğiniz şeylerde 8 madde var. 8 maddede göreceksiniz ki utangaçlık yenilebiliyor. Tabii bunun için süreç gerekiyor. Yani bu 8 maddeyi uygulamak falan filan yapmak gerekiyor. Onları da yaptıktan sonra utangaçlığı yeneceğiz. Evet. 1. Kabul edeceksin. Kabul edeceksin. Utangaç olduğunu kabul edeceksin. Kabul etmezsen, hiçbir sorunu kabul etmezsen çözemezsin. Bu yüzden önce kabul edeceksin. Mesela çok mu sinirlisin? Çok mu utangaçsın? Çok mu agresifsin? İşte çok mu kıskançsın? Bunu ilk önce kabul edeceksin. Kabul ettikten sonra sorunu çözmeye geçebilirsin. 2. 1 kabul edeceksin. 2. Listele. Bildiğin kağıt kalem. Listele. Neden utanıyorsun? Neden utanıyorsun? Liste haline getir. Ben neden utanıyorum? Utanmamın sebepleri. Neden utanıyorum? Liste haline getir. Utanmamın sebepleri. Aklına gelen her şeyi yaz. Her şeyi yaz ve onlarla yüzleş. Onlara bak. Onları nasıl yenebileceğini düşün. Kendi kafanda üret. 3. İyi olduğun alanları bul. Bu neden önemli? Neden utangaçlığı yenmek de önemli? Çünkü kanka iyi olduğun alanları bulduğunda, hobilerini falan filan bulduğunda bir sürü utangaçlığın gidiyor. Çünkü o iyi olduğun alanda gerçekten iyisin. Kolpa değilsin. Veyahut da fake değilsin. Gerçekten iyisin. Ve iyi olduğunda da özgüvenin artıyor. Özgüvenin arttığında utangaçlığın azalıyor. Bu kadar basit. İyi olduğun alanları bulacaksın. Bulamıyorsan da bir sürü hobi deneyeceksin ve aralarından birisi çıkacak. 4. Utanmana sebep olan şeylere sebep olan şeyler. Evet biliyorum birazcık karışık bir cümle ama utanmana sebep olan şeylere sebep olan şeylerden kurtul. Senin utanmana sebep olan şey arkadaşlarınsa, utanmana sebep olan şey, yani utanmana sebep olan şeye sebep olan şey. Hani dolaylı yoldan sana sebebiyet veren şey arkadaşlarınsa veyahut da ailense, ailen demeyeyim de arkadaşlarınsa, işte ne bileyim kız arkadaşınsa, utanmana sebebiyet olana sebebiyet olan, dolaylı yoldan sana sebebiyet olan utanmana. Bunlar böyle insanlarsa bunlardan kurtuluyorsun. Kurtulduğun an bir rahatlama gelecek. Arkadaşların gibi utanmana sebep olan şeylere sebep olan kişilerden kurtuluyorsun. 5. Çevre değiştir, ortam değiştir. Bu neden çok önemli? Çünkü çevre değiştirdiğinizde yeni çevredeki insanlar sizi yeniden tanıyorlar ve yeniden tanıdıkları kişiyi utangaç olmayan bir kişi yapabilirsiniz. Ve utangaç olmayan o kişi o arkadaşlarla çok iyi eğlenebilir, çok iyi takılabilir. Belki onlardan utangaçlığı da yenebilir böyle davrana davrana. O yüzden çevre değiştirmek, eğer utandığınız bir çevredeyseniz, özellikle sizi utandıran bir çevredeyseniz, az önceki maddede söylediğim gibi, bu 5. madde bu arada, çevre değiştir. Eğer utandığınız bir çevredeyseniz, sizi utandıran bir çevredeyseniz veyahut da onların yanında olmaktan utanıyorsanız çevre değiştirin. Uzatmaya gerek yok. Sizi kötü etkiliyorlar. Mental sağlığınız her şeyden önemli. Direkt sağlığınız her şeyden önemli. 6. Utangaçlığın sebebi konuşacak genel kültürün olmaması, cahilliğinin olması. Bununla savaş, kendini geliştir. Zaten videolarımı izliyorsanız bu maddeyi yapıyorsunuz. Ama videolarımı izleyip geçmeyin. Kendinize alışkanlıklar da edinin bu videolardan. Mesela size videoda meditasyon dedim, kitap okumak dedim. Bunları yapın. Sadece videoyu izleyip geçmeyin. Videoyu izleyip geçmek bir üretkenlik değil. Videoyu izleyip geçmek TikTok'ta video izlemek gibi bir şey. Aynı şeye çıkıyor yani. Şunu kapatayım.
Daha iyi. Evet. Utangaçlığının sebebi konuşulacak genel kültürün olmaması dedik. Yani bir konu konuşuluyorken hiçbir şey bilmemek utangaçlığa yol açabilir. O yüzden bir şeyler öğreneceksin, okuyacaksın, edeceksin. Tabii git ikide bir kişisel gelişim, kişisel gelişim konuş konuş demiyorum. Böyle bir şey yapma. Saçmalık, cringe, bok gibi. Hiçbir anlamı yok. Eğer konu hakkında sorulursa veyahut da konu açılırsa belki bir şeyler anlatabilirsin ama onun dışında böyle hani çok bilmişlik de yapma. Ama konuşacak genel kültüründe olsun. Farklı şeylerden konuşmayı bil. İşte ne bileyim hafiften hafiften her şeyden birazcık birazcık al. Ama bazı şeylerden de tamamını al. Bazı şeylerin de tamamını bil falan filan. Bu da utangaçlığını yenmekte, özgüvenini arttırmakta sana yardımcı olacak. 7. Rüşvet. Şimdi gidip arkadaşlarına rüşvet ver demiyorum yani. <laughs> Sana seni utandıran arkadaşlarına rüşvet ver demiyorum. Dediğim şey kendine hediyeler al. Utangaçlığını yenerken kendine rüşvet ver. Kendine rüşvet verdiğinde içindeki o his, yani o utangaçlığı yenerkenki his motive olacak ve bu rüşvetle beraber daha çok çabalayacak utangaçlığı yenmeye. O yüzden kendine hediyeler al. Kendine rüşvet ver. 8. Artık kral sensin. Bundan sonra dünya senin etrafında dönüyor. Ölümüne kaç gün kaldı ki bari cesur yaşa. Bu biliyorum birazcık ağır bir madde. Birazcık egoist bir madde. Fakat cidden öyle olmanız gerekiyor eğer utangaçlığı yenmek istiyorsanız. Artık kral sensin. Bundan sonra dünya senin etrafında dönüyor. İstediğini yapabilirsin. Kendi hayatın. Kimse seni kısıtlamıyor. Kimse seni utandırmıyor. Kimseden utanmana gerek yok. Ölümüne kaç gün kaldı ki? Bari cesur yaşa. Şurada harbiden baktığınızda ölümünüze kaç gün kaldı? Yani gerçekten dönüp şöyle bir baktığınızda veya ailenizin genel ortalama yaşama sürecine baktığınızda ölümünüze kaç gün kaldı ki? O yüzden bari cesur yaşayalım o güne kadar da. Bu kadardı videom. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Laxus out. Peace out.